Merhaba, Kral and Queen kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Bugün sizlerle birlikte kedilerin en sevdiği beş şeyden bahsedeceğiz. Kedilerin en sevdiği şey şekerleme yapmak. Günün büyük bir kısmını uyuyarak geçirdiği herkes tarafından bilinir. Bir kedi günde ortalama on yedi saat kadar uyur. Kediler tırmalamayı çok severler. Kedilerin en doğal içgüdülerinden biri pençelerini yani tırnaklarını farklı yüzeyleri tırmalayarak keskinleştirmeye çalışmaktır ve bundan çok keyif alırlar. Kediler yüksek yerleri çok sever. Kediler yüksek yerlere tırmanmaktan hoşlanır. Bu nedenle evinizde kedilerinize tırmanabileceği ve dinlenebileceği yüksek yerler sağlamak önemlidir. Raf veya tırmanma ağaçları gibi özel eşyalar kedilerinizin kendilerini güvende hissetmelerini sağlar. Kediler rutin severler. Kediler rutinlere alışkındır ve belirli bir programın içinde olmayı severler. Onlara düzenli bir beslenme programı, oyun saatleri, uyku saati sağlamak önemlidir. Bu şekilde kedilerinizin daha mutlu ve dengeli olmasını sağlayabilirsiniz. Kediler insanları çok sever. Evet, yanlış duymadınız. Yeni bir bilimsel araştırma, kedilerin sahiplerine köpeklerden daha bağlı olduğunu ortaya çıkardı. Bu durum, onları hain olarak tanımlayan ve köpekleri insanın en iyi dostu olarak sınıflandıran yaygın inanışın aksine, İngiliz gazetesi The Independent'a bağlı In the Hundred internet sitesine göre Oregon Eyalet Üniversitesi'ndeki araştırmacıların yaptığı araştırmada kedilerin insanları gerçekten sevdiği ve sahiplerine ebeveynleriymiş gibi davrandığı sonucuna varıldı. Current Biology dergisinde yayınlanan araştırmada bir dizi kedinin sahipleri evden iki dakika ayrıldıktan sonra tepkileri incelendi ve bu tepkiler bir dizi köpek ve çocuğun aynı duruma verdiği tepkilerle karşılaştırıldı. Ekip araştırmaya katılan kedilerin yüzde altmış dördünün sahipleriyle güvenli bağlanma stili sergilediğini, yani sahipleri odadan çıktığında bu kedilerin sersemlemiş ve gergin göründüklerini, Ancak onları görür görmez bu durumun sona erdiğini tespit etti. Öte yandan araştırmacılar kedilerin yaklaşık yüzde otuzunun güvensiz bağlanma stiline sahip olduğunu, yani sahipleri odaya döndüğünde stres seviyelerinin azalmadığını buldu. Araştırmacılar bu yüzdelerin çocukların ve ebeveynleri evden ayrılırken hissettikleri yüzdelerle büyük ölçüde tutarlı olduğuna dikkat çekti. Bu da kedilerin sahiplerine ebeveynleriymiş gibi davrandığını gösteriyor. Ayrıca araştırma ekibi köpeklerin yalnızca yüzde elli sekizinin sahiplerine güvenli bağlanma stili gösterdiğini, yüzde kırk ikisinin ise güvensiz bağlanma stili gösterdiğini ortaya çıkardı. Araştırmacılar bunun kedilerin sahiplerine köpeklerden daha bağlı ve güvenilir olduğu anlamına geldiğini doğruladı. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.